Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin ve bugün arkadaşlar babamın hesabındayım ve babam bir sürü kutu biriktirmiş. Onları açacağım. Bugün gizli gizli girdim hesabına. Şimdi burada kutuları var. İlk önce doksan yedi tane, yani yüz tane elmas biriktirmiş. Ee, benden de var siz tabii ki de. Şimdi onlarınkini açacağım. Çok heyecanlıyım. seksen dokuz taşı iki tane mega kutu var. Bunu açacağım. Daha sonra bir tane büyük kutusu var. beş tane ücretsiz kutusu var. Onları açacağım. Ve hemen başlayalım. İlk önce şu mega kutuyu alarak başlıyorum. Ve bakalım. beş yazdı bundan. İkincisini açıyoruz. Ve babam, bir, babam beni artık dövmezse insaflı olur. Bakalım iki bin kırk beş altın oldu. Mega kutulardan bir şey çıkmadı. Büyük kutuyu açıyoruz. Büyük kutudan da bir şey çıkmadı. Bakalım bunu açalım. Bundan da bir şey çıkmadı. Bundan da bir şey çıkmadı. Bu da çok çıktı. Ondan sonra bunu bakalım. Açsana artık. Bunu da açtık. Bu da çok çıktı. üç elmas geldi. Ve bunu da açıyoruz. Hadi açılsın artık. yetmiş saat oldu ya. Açıl. Lan açıl artık hadi. <laughs> Uyuz oldum, yine açılmıyor. Ha hele şükür. Ve bu da çok çıktı. Bak. Neyse. Ama iki bin iki yüz on üç tane altın nedir ya? O kadar altın bana çıkmıyor. Neyse artık. Neyse arkadaşlar. Ee, bugünlük de videomuz bu kadardı. Ne, maalesef bir şey çıkmadı. Babam beni dövecek kesin. Dövmezse e, insaflıdır. <laughs> Neyse. E, bu kutuları da elmasları da boş harcadık ama neyse. Hadi görüşürüz.